Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2025 Ekim ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Kolektif bir açılımdır. Tekrar hatırlatmak istiyorum her zamanki gibi. Size ait olanları aldık, kabul ettik. Ait olmayanları da iptal, iptal, iptal diye geri iade edebilirsiniz. Değnek prensi gelmişti ve <laughs> değnek altılısı. Şimdi sevgili teraziler, iki değnek yan yana gelmiş demek ki. Bu sıralar bir hareket, bir eylem, bir aktif haldesiniz. Sanki böyle birinden haber bekliyorsunuz da bu sıralar Ekim ayında o haberin geldiği ve başarıyla da gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Haberleşir haberleşmez hemen hayatınızda bulunacak gözüküyor. Belki bir ilişki bekliyorsunuzdur, birisiyle haberleşmek. Hemen bir hani teklif bekliyorsunuzdur ya da siz teklif sunacaksınızdır. İşte bunu başarıyla gerçekleştireceksiniz. Belki iş teklifidir, belki de bir eğitimdir, belki de başka bir şeydir ama sonucunda neyle, ne konusu olarak haberleşecekseniz işte burada sonucu mükemmel olacak diyebilirim. Burada bir zafer kartımız gelmiş. Başarıyla gerçekleştireceksiniz. Yine bir değnek. Sanırım hep hareket halindesiniz. Burada hani sürekli eylem, sürekli hareket, sürekli bir şeyler yapma peşindesiniz galiba. Şuradaki bir şeyi, hikayeyi bitirdikten sonra yeniden ortaklaşa bir konuya, bir hikayeye başlayacağınız gözüküyor. Şimdi burada sevgili teraziler, hani ikili el sıkışma, ikili anlaşma, ikili imzalar, hem de böyle hani üstünkörü değil de burada güzel bir imza var. Belki noter huzurunda, belki de hani böyle resmi devlet dairelerinde güzel bir imzanız gözüküyor. Kiminiz için sosyal medyada bir iş içinde hani sosyal medyada online çalışmak vardır. Belki de hani web üzerinde bir çalışma, böyle bir çalışma, hani işiniz vardır belki ama böyle bir çalışmaya da imza atabilirsiniz. Bazılarınız ilgisi olanlar, bunun için harekete geçenler. Evet, bu anlaşmayla birlikte hayatınızı yıkıp yeniden inşa edeceksiniz. Şimdi bu bir gönül ilişkisi de olabilir. Veya da hani iş anlaşması da olabilir. Her neyse, iki işi birden değil de Sanki diğer işi bırakıp tamamıyla hani sonlandırıp temizleyip şimdiki anlaşma yapacağınız işe ya da hikayeye ya da ilişkiye diyelim, yani kısacası hikayeye burada başlayacağınız gözüküyor. Yani yeniden orayı inşa edeceğiniz gözüküyor. Tamamıyla yıkıp yeniden inşa ediyorsunuz. Bakın büyücü kartımız gelmiş. Birden başlayacaksınız. Bir anda hayatınızı yıkıp yeniden inşa edebilirsiniz. Bu anlaşmalar sizin için gayet uygun gözüküyor. Çok da seveceğiniz, keyif alacağınız bir iş veya bir ilişki, artık niyetinizi aldığınız ve bir anda başladığınız gözüküyor. Burada niyetler çok önemli. Neye niyet aldıysanız, kiminiz belki bir eğitime başlamak istiyorsunuzdur. Kiminiz belki bir sağlık kontrolüne, artık hani bir sağlığım yerinde mi diye bir check-up yaptırmak isteyebilirsiniz. Veya da bir anda bir evlilik düşünebilirsiniz. Bir anda bir belki hayatınızda bir sevgili olsun, bir birlikteliğimiz olsun dediğiniz bir konu vardır. Belki de bir anda bir iş kurmak. Kısacası burada hani olmaz dediğiniz bir şeyi olduracaksınız gibi gözüküyor. Şimdi nasıl başlayacaksınız ama hayatınızı yıkıp yeniden inşa ederken bir anda düşüncelerinizde ne varsa o gerçekleşecek diyorum ya. Burada dört dörtlük bir başlangıç var sevgili teraziler. Hayatınızla ilgili güzel gelişmeler ve dünya kartı geldi. Sizin için çok büyük bir değişim olacağını söyleyebilirim. Bir anda aniden dünyanız değişiyor. Hem de böyle küllerinizden doğacaksınız. Silip yeniden başlıyorsunuz. Hani olmadı, hayatımı sil baştan yeniden başlamam gerek dediğiniz bir hikayeye yeniden başlayacağınız. Bu sefer gerçekten de bakın büyücü de dört dörtlük bir elementtir. Dünya kartında da dört dörtlük bir element vardır. Dünyanızı dört dörtlük yapmak için yıkıp yeniden inşa edeceksiniz. Burada hayatınızda yeni bir gelir kapısı olabilir. Dünya evine girmek olabilir. Bir anda evlenmek, bir anda boşanmak, bir anda iş kurmak, bir anda işinizi bırakmak, bir anda işinizi darmadağın edeceksinizdir. Belki istemiyorum, yeni bir iş kuracağım. İşte burada yepyeni bir şeye başladığınız gözüküyor. Bazılarınız unlu mamullere bir adım atabilir. Yani unla ilgili ekmekti, pastaydı veya hani unla ilgili neler varsa onunla ilgili işlere de başlayabilirsiniz. Hani bazılarınız evde çalışıyorsunuzdur. Böyle elde yapılan hani mantılar olur, elde yapılan börekler olur, tatlılar olur. Onları belki kendiniz evde, bazılarınız hani beni izleyen bazen diyorsunuz ev hanımlarına hiçbir şey söylemiyorsunuz. İşte burada kendinizce evde bir iş yeri açabilirsiniz kendinize.
Burada bir de ünvan değişikliği var. Bir anda rütbeniz değişebilir, rütbeniz büyüyebilir. Ama bu değişiklik olumluya doğru itin. Hani yönlendirin. Şöyle söyleyebilirsiniz, hani bir değişiklik olacak, hayatım tamamıyla mı değişecek, yıkılacak? Hayır, öyle değil. Çok güzele doğru gidecek. En güzeline doğru gidecek, merak etmeyin. Burada yıkılan kule bitmesi gereken bir şeyi bitirir. Dünya kartı artık tamamlanması gereken bir şeyi tamamlatır. Büyücü ise zihninden geçen, olmasını istediğin bir şeyin olmasını destekler. İşte burada olması için bir şeyler yapıyorsunuzdur ya da düşünmeniz bile yeterdir. İhtimal vermediğiniz, veremediğiniz hatta bir şeyin hayatınıza olması, hayatınıza gelmesi sizi biraz da böyle şok etkisine ulaştırabilir. Hani bir şok yaratabilir diyebilirim sevgili izleyicilerim. Biraz şaşıracaksınız ama çok büyük olaylar yaşayacaksınız. Bakın büyük arkana kartları ard arda geliyor. Kule, büyücü, dünya kartı ve imparatoriçe. Burada 4 kartımız peş peşe gelmiş ve sizin hayatınızda büyük olayları, büyük hikayeleri oluşturmak için adeta yarıştırıyorlar. Gerçekten büyük bir değişim olacak. Hayatınızda köklü, büyük, sağlam bir değişik olacak. Hem de burada ihtimal vermediğiniz bir şok etkili olacak diyebilirim. Büyücü kartı bize şok yaratır, şok oluşturur sevgili izleyicilerim. Burada büyüme var. İmparatoriçe kartı gelmiş, bolluk bereket var, huzur var, güven var, güzelleşmek var. Yani burada sevgiyle yapılan bir şey var. Belki kendimizi güzelleştireceğiz. Belki ilişkilerimiz güzelleşecek. Belki birbirimizin sevgisi büyüyecek. İşlerimiz, gelirlerimiz artacak, gelirlerimiz büyüyecek. Burada bir şeylerin büyüdüğü gözüküyor ama umarım kilo alıp da bedenlerimiz bir beden büyümez <laughs> dermişiz. Onlara niyet etmiyoruz. Burada her şeyin burada bolluk bereket enerjisinde geldiğini söyleyebilirim net bir şekilde. Hayatımızda güzellikler akıyor sevgili izleyicilerim. Bazen diyorsunuz abartıyor diye ama şu kartları, yani kartları biliyorsanız artık bana bir şey demeyin. Bakın büyücü, dünya, imparatoriçe, daha ne olsun, hepsi birbirinden güzel kartlar. Hayatınıza güzellikler getirecek peş peşe ve değnek üçlüsü. Burada artık hayallerinize gitme zamanı geldi diyor. Şurada oluşturduğunuz her neyse, var ettiğiniz bir şey var. Bunu isteyerek yapıyorsunuz. Bakın zihninde canlandırdığın her neyse, şunu çok istiyorum hayatımda dediğiniz şey Ekim ayında hayatınızda olacak ve hayalinize doğru gidiyorsunuz. O kadar heyecanlı, o kadar heveslisiniz ki. Ama bir yandan da endişeleriniz var. Bir yandan da korkularınız var. Acabalarda kalabilirsiniz birazcık ama hiç acabalarda kalmayın çünkü bilinçaltınızda bu korkular diyebilirim. Şimdi sevgili teraziler, bir yola gidiyorsunuz. Tamam, bir yola çıktığınız gözüküyor. Bu hangi yolculuksa artık kendi hayat yolculuğunuz da olabilir ya da fiziksel bir gerçekten de bir yolculuğa da çıkıyor olabilirsiniz. Burada kartlarımız diyor ki Bilinçaltında çok fazla endişelerin var. Bunları temizle, bu endişelerini yok et, ondan sonra yola çık diyor. Burada çünkü yolda kimlerle karşılaşacağım, nelerle karşılaşırım, nasıl olur, nasıl biter, o kadar endişeli, o kadar telaşlısınız ki. Yani hani olumsuzlukları hayatımıza da çekeriz ya, olumsuz düşünme. Pozitif düşün, pozitif de kal diyor bu kartlarımız. Çünkü o bilinçaltı kuruntuların senin diyor. Gerçekte öyle bir şey yok. Olacağına da ihtimal verme, kendi üzerine çağırma demiş. Hangi yolculuktaysanız böyle olumsuz düşünmek yok demiş kartımız. Ve önünüzde birçok seçenek var. Artık hangi seçeneği seçeceğinize biraz böyle tıkanıp kalmış olabilirsiniz. Biraz kararsız kalmış olabilirsiniz. Ama burada belki seçeneklerden dolayı korkularınız, endişeleriniz var. Ama kartlarımız korkma diyor. Senin için en güzel olanı, hayrına olanı seçeceksin, tercih yapacaksın. Yoluna bu şekilde hem de ödüllerini alaraktan devam edeceksin diyor kartlarımız. Şimdi bu ay böyle geçecek gibi gözüküyor. Güzel bir ödül var karşılığında. Aniden gerçekleşecek güzel hikayeleriniz var. Yolunuz açık olsun diyorum. Şimdi sağlık olarak bakacak olursak sağlığınızda bacaklarınız ağrıyabilir biraz. Bazı nasıl desem böyle hani bacaklarınız ağrıyabilir ama başka da şöyle bir nasıl desem biraz karamsarlık olabilir. Hani biraz da dün 21 Ekim'de şey vardı, tutulma vardı. Belki onun etkisiyle biraz böyle sanki korkularınızla yüzleşebilirsiniz. Biraz içinizde bir daralma, bir korku gelecek gibi gözüküyor ama gelip geçici, merak etmeyin bu korkular. Biraz böyle bilinçaltınızın yükseldiğini görüyorum. O da dediğim gibi 21 Eylül'deki tutulmadan kaynaklanan biraz uzun süreceği için çok etkili. Belki baya baya bir etkisini alacak. Ekim ayına da demek ki biraz yansıtacak, sıçrayacak. Zaten 6 aylık bir enerjilerde böyle biraz daralıp bunaldığınızı hissederseniz gelip geçici olduğunu unutmayın sevgili teraziler. Şimdi başka var mı diye baktığımda da burada bir estetik yaptırma ihtimaliniz var. Bir güzelleşmek, saç sakal değişikliği, imaj değişikliği, saç renginizi değiştirebilirsiniz. Biraz böyle diyete girebilirsiniz, diyetisyene gidebilirsiniz, spor yapmak isteyebilirsiniz, sağlıklı beslenmek isteyebilirsiniz. Sağlığınıza çok çok dikkat edip kontrollü bir, sağlıklı ve kendinizi kontrol altında olduğunuz bir Eylül ayı gözüküyor. Bir de bazılarınızın doğum haberini alabilirsiniz. Ya sizin belki bir bebek haberi. Eğer bebek tedavisi ise olumlu çıktığını görebilirsiniz. Ya da bir doğum haberiyle Eviniz neşelenebilir. Böyle bir doğum gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bir bebek, belki yakınlarınızın, hani yaş farkına göre belki yaşınız çok ileridir. Çocuklarınızın veya torunlarınızın bebeğinin olduğunu haberini alabilirsiniz. Veya yaşınız çok küçüktür. Belki kardeşlerinizin, belki yeğenlerinizin olduğu, belki de hani yakınlarınızın bir bebeği olduğunu öğrenebilirsiniz. Sevgili teraziler. Şimdi gelelim bilinçaltınıza. Bakalım bilinçaltınızda bu ay neler kuracak, neler yapacak? Kartlarımıza soralım. Evet, kartlarınızı karıştırırken sizler de Assyranta kanalıma henüz abone değilseniz abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Assyranta kanalıma abone olduğunuz için, beğenilerle desteklediğiniz için ve yorum yaparak da kanalımı harekete geçirdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sevgili teraziler. Şimdi gelelim bilinçaltınıza. Sabır, ihtiras, zaman ve çaresizlik gelmiş. Burada bir şeyleri sabırla beklediğiniz gözüküyor ama artık böyle içiniz içinize sığmıyor. Tutkuyla, coşkuyla beklediğiniz gözüküyor. Biraz zamana ihtiyacınız var gibi ama yani zaman, belki karşı taraf size bir zaman vermiştir. Sabırla, böyle çaresizce, istekle, tutkuyla beklediğiniz gözüküyor. Heyecan dorukta, yani heyecanlana heyecanlana bekliyorsunuz ama bekleye bekleye sabır küpü oldum, yeter artık dediğiniz, şu zaman çabucak geçmeli dediğiniz, çaresizce bir konuyu, bir hikayenin gerçekleşmesini beklediğiniz gözüküyor. Demek ki size çok sevdiğiniz bir haber var sevgili izleyicilerim. Bir zaman verilmiş olabilir. Sürekli aklınızda onu kuruyorsunuz. Bu bir ilişki de olabilir, iş konusu da olabilir. Hangi konusuysa sabırla beklediğiniz gözüküyor. Ama hem sabırlısınız ama içiniz içinize de sığmıyor. Heyecanlı, heyecanlı bekliyorsunuz, tutkuyla bekliyorsunuz. Duygularınız hangi gündemlerde diye baktığımda bakar mısınız? Kelebek, alyans, uzaklaşmak ve hayat ağacı. Şimdi sevgili teraziler, burada sanırım yepyeni bir evlilik. Yepyeni dedim. Neden yepyeni dedim bilmiyorum. Belki bazılarınız evlendi. İkinci baharını yaşayacağınız bir evlilik yaşıyorsunuz bazılarınız. Bazılarınız belki ilk defa evleniyorsunuz. Hani kendi hayatınız yenileniyordur. Yepyeni bir hayat sizi bekliyordur. İçiniz kıpır kıpır, içiniz içinize sığmıyordur. Midenizde kelebekler oluşuyordur belki. Bir düğün olabilir. Şimdi burada ayrıldığınız birisi de olabilir. Eğer ayrıldığınız birisi ise şu burçlardan birisiyle ayrılmış olabilirsiniz. Balık burcu, boğa ve terazi burcu, akrep burcu, Bu burçlardan biraz da böyle Koç, Aslan, Yay da ağırlıklı diyebilirim. Bu burçlardan birisiyle eğer ayrıldıysanız yeniden barışma ve ikinci baharınızı, hani evlisinizdir, ayrılmışsınızdır. Artık ikinci baharınızı yine eski eşlerinizle devam ettirmek isteyebilirsiniz. Tabii ki kolektif bir açılım, hepinizin olmayabilir. Bazılarınızın da ayrıldığınız bir sevgiliniz vardır, bir ilişkiniz vardır. Şimdi tekrardan birleşmek, evlenerek birleşmek, barışmak vardır. İşte burada eğer ki ikinci kez bir araya gelip eski tanıdıklarınızla, hani eski sevgiliniz, eski nişanlınız, eski eşiniz bir araya geldiğiniz zaman sevgili teraziler, eğer hani tekrar geleceksiniz bu Ekim ayında, bu uzun vadeli sağlam, köklü bir ilişki olacağını söyleyebilirim. Hani bir daha ayrılmayacağınız şekilde bir evlilik olacak. Daha önce ayrıldıysanız dedim, hani bu sefer ayrılık olmayacak. Bu sefer birbirinize tutkuyla bağlanacaksınız. Bu sefer gerçekten de içiniz kıpır kıpır heyecanlısınız. O uzaklaşmanın acısını tatlı tatlı çıkartacaksınız gibi gözüküyor. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer hayatımıza. Bakalım iş, meslek, kariyer hayatımızda gündemlerimiz neler olabilirmiş? Birlikte bir göz atalım. Ateş onlusu, hava yedilisi, yenilenme. Evet sevgili teraziler, burada ateş onlusu. Şimdi çok fazla yoğun bir tempoda çalışacağınız gözüküyor Ekim ayında. O kadar çok çalışacaksınız ki yani burada birilerinin yardımına ihtiyacınız var aslında. Yardım da etmek istiyorlar. Yalnız siz istemiyorsunuz gibi. Hani ben kendi işimi kendim yaparım diyorsunuz adeta. Burada eğer ki birileri destek sağlarsa mutlaka o yardım işini kabul edin diyor. Çünkü burada gerçekten de yardıma ihtiyacınız var ve çok aşırı yoğun tempoda çalışmak size stresten dolayı sağlık sorunlarının ortaya çıkacağını gösteriyor. Burada biraz daha böyle yardımı kabul edip anlaşmalar ya da biraz dinlene dinlene yapabileceğiniz bir iş ise biraz buraya bir dikkat edebilirsiniz. Çünkü aşırı tempoda bir yoğun çalışma Ekim ayında sizi bekliyor diyebilirim. Burada biraz belki yoğun çalışmaktan dolayı gözden kaçırılacak bir şeyler olabilir. İyice kontrol etmenizi istiyor kartlarımız. Tekrar tekrar kontrol edin diyor. Burada bir şeyler eksik olabilir, bir şeyleri yanlış koyabilirsiniz. Bazı hatalar olabilir, bazı sonuçlar ama bu hatalar sizden kaynaklı değil gözüküyor. Başka birilerinin hataları size sanki mal olacakmış gibi. O yüzden birilerine bir şeyler yaparken Mutlaka siz de bir gözden geçirin. Çünkü burada yanlış anlaşılmalar olabilir, anlaşmazlıklar olabilir. Birileri belki bilinçli, belki bilinçsiz sizin sanki ayağınıza bir taş ya da bir çomak sokacak işlerinize diyebilirim. Burada bir işlerinizin engelleneceği gözüküyor. O yüzden etrafınızdaki insanlara iyi bakın sevgili izleyicilerim. Bir plan yapacaksınız, bir planınızı hem herkese anlatmayın, anlatmak zorundaysanız da gerçekleşinceye kadar da iyice kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü planlarınızı bozmaya çalışan birileri var gibi gözüküyor. Belki bilinçli, belki bilinçsiz bilemiyorum ama burada biraz kurnaz insanların varlığı gözüküyor. O yüzden sonuna kadar yapacağınız işlerin arkasında durmaya çalışın. Ne olmuş, doğru mu olmuş, düzgün mü olmuş bir de siz kontrol etmeye çalışabilirsiniz bu ay. Evet, burada bir yenilik var, bir yenilenme var. Bu kendinizi hayatınızda bir yenilik yapacaksınız. Bir yudum su alacağım. Evet, burada şimdi gözden geçir ve yeniden değerlendir diyor. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni yönde hareket etme zamanı. Burada galiba bir yeni bir kendinize yol yön çizmek istiyorsunuz. Belki kendi işiniz, belki yeni bir proje, belki bir hayatınızda yenilik, işinizde, kariyerinizde bir yenilik düşünüyorsunuz. Burada diyor ki, burada gerçekçi ol. Belki şurada çok sıkılıyorsunuz, kendinize yeni bir yol çizmeye karar verdiniz ama burada gerçekleri değerlendir diyor. Hani hayallerde kalmasın. Gerçekçi düşün. Şunu yaparım, bunu yaparım demeyin diyor. Gerçekten de o organizeyi yapın, organizasyonu yapın, düzeninizi yapın, kurun. Hayalde kalmasın, gerçek olsun. Daha sonra şuradan belki ayrılmak istiyorsunuzdur. Yeni hayatınızı kurmadan buradan ayrılmaya çalışmayın sevgili izleyicilerim. Burada belki birilerinden çok sıkıldınız. Gerçekten sizi manipüle eden insanlar var. Yani yaptığınız işi engelleyenler var. Burada hayatınızı sürekli gözden geçirin, öyle karar verin diyor. Belki de şurayla ilgilenmek istiyorsunuz ama hemen karar vermeyin diyordur. Her yapacağınız adımı gözden geçirip iyice değerlendirip öyle karar verin. Yenilik de yapıyorsanız gerçekçi bir hani elle tutulur, gözle görülür gerçekçi bir başlangıç yaptıktan sonra şurayı bitirin, kendi hayatınızı yenileyin demiş. Çünkü burada yeni bir yol, yeni bir yön, yeni bir hedef belirliyorsunuz burada. O yüzden o hedefinizi elinizden geldiğince gerçekçi olmasını, gerçekleşebilecek ve gerçekleştirebileceğiniz bir eylem olmasına özen gösterin. Demek ki o yüzden hep değnekler çıkmış başlangıçta. Sürekli değnek kartları çıkmıştı ki sürekli hareket, sürekli eylem, sürekli bir şeyler yapma peşindeydiniz. İşte burada güzel bir yenilik var ama iyice değerlendirin, gözden geçirin, analizlerinizi yapın. Ondan sonra bir sorumluluğa başlayın demiş kartlarımız. Evet, belki de bir projeye başlayacaksınız. İşiniz vardır ama yeni bir projeye de adım atacaksanız Burada gerçekçi projelere de önem gösterin demiş de olabilir. Evet, sizlerin hani hikayesi sonuçta kendinize ait olanları alabilirsiniz sevgili teraziler, size ait olmayan da evrene iade edebilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Her gününüzün birbirinden güzel olması dileğimle hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.